Ee, şaka maka askerlik biter ha Ali.
Bitiyor vallahi, ben de inanamıyorum.
Eh, şafak beşlerken böyle çorap yıkarsan inanamazsın tabii.
E, ne yapayım oğlum? Başka temiz çorabım kalmadı ki.
Sen ne dersin be? Benim var ya iki haftam kalsa her gün gider otosunun kantinden sıfır çorap alır giyerim. Herifi var ya paraya boğarım paraya. <laughs>
Ee, paran varsa alırsın. Ben kaç senedir doğru dürüst çalışmadım kartopu.
Doğru dersin be. Ee, ne yapacaksın önce sivilde?
Babamın bir kırtasiye dükkanı vardı. Tam okulun karşısında.
Oh.
Güzel bir yerde. altı yedi sene önce emekli oldu gerçi. Kapattı. Ama bir gün başına ben geçerim diye devretmedi.
Dönünce iş hazır diyor yani.
Hazır hazır. Çalışıp çabalayıp oğlumla kendime yepyeni güzel bir hayat kuracağım.
Vay be. E baban da sevinir artık dükkan açınca ha.
Ah, arkadaşlar merhaba.
Eyvallah.
Sağ ol. Arkadaşlar. Buranın akustiği müthiş. Taka, bir dahaki albümü burada dolduralım.
He, sen işte sultanım.
Sultanım yok, sultanım yok.
Ulan ne bileyim uşağım, sen öyle Bodrum paşasıyım deyince.
Bak yine karıştırdım. Kardeşim fındık beyinli misin sen? Bodrum paşası başka. Allah rahmet eylesin. Gani gani. Ben Bodrum şaşkınıyım. Şampuan ver.
Uy, unuttum ulan.
Ne yani ben şimdi çoraplarımı sabunla mı yıkayacağım? Laf dinleme, git çorap, git git.
Vay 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 vay. Artık çorapları şampuanla yıkıyorsunuz he?
Evet canım, biz şampuanla yıkıyoruz. Gerçi senin çoraplarını yumuşatmak için tiner lazım. <laughs>
Bak sen. Erler ne zamandan beri onbaşıyla böyle konuşmaya başladı?
Ee, uzattın sen ama artık. Bak şimdi seni de on başını çizeceğim, tamam.
Anam! Cuma dilimizi konuşmayı öğrenmiş la. <laughs> Neyse bu akşam neşem yerinde, affediyorum sizi.
Oğlum benim beş günüm kaldı. Allah sizlere sabır versin.
Toparla şunları ya. Bu ne? Çek. Hah.
Komutanım niye toplandık buraya?
Vay! Komutanım ha. Güzel, aferin. Seni sevdim. Dur bekle, bekle. Ama bak, seni hiç sevmedim. Görev dağılımı yapılacak.
Neci olalım, ne önerirsiniz?
Vallahi akıllı olun yeter. Gerisi havacıva.
Sen başkalarına akıl vereceğine kendin akıllı ol Ferit.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar, aranızda elektronikten anlayan var mı?
Ben varım komutanım. Ege Üniversitesi Elektronik bölümünden ayrıldım.
İyi halt ettin.
Bana bak, iyi anlıyor musun elektronikten?
Evet komutanım. İki sene elektronikçiye çalıştım.
Güzel. O zaman bundan sonra kantindeki televizyondan sen sorumlusun. Al bakalım bunu.
Ne yapacağım komutanım?
Hiç. Sadece televizyonu açıp kapayacaksın. Hadi bakalım.
Emret komutanım.
Arkadaşlar, aranızda boyacı var mı?
Çık gel abi sen. Geçin şuraya.
İyi. Boyacıya ihtiyacımız var.
Evet komutanım.
Motor, kaporta, bilimum araç tamiratından anlayanlar.
Evet. Geç Özgür. Özgür, Özgür, İbrahim. Yaz. Geçin oraya.
Ağır vasıta ehliyeti olanlar.
Geçin bakayım siz şöyle.
Geç Rıza. Kemal sen de geç.
Peki terzi?
Benim komutanım.
Tamam geç Fikret.
Sen necisin?
E ne iş olsa yaparım komutanım.
Oğlum sivilde ne iş yapıyorsun diye sordum.
Ha. Erkek berberi komutanım.
Kendine pek ayrı dokunmamış komutanım.
Ferit!
Özür dilerim komutanım.
Oğlum bu saç askerde yasak, bilmiyor musun?
Çıkmıyor komutanım. Tedavi görüyorum.
Hmm. Bu arkadaşı da berbere verin.
Ee, hadi nerede Kerim Asteğmen?
Kerim Asteğmen yok. Gökhan Onbaşı var. Vereyim mi? Hem bir de Jumbo Onbaşı.
Ne kandırıyorsun lan bizi? Hani Aztek çağırmıştı?
Ya oğlum iki tane masa taşıyacaksınız şurada ya. Nazlanmayın.
Ne masası lan? Akşama programım var. Hiçbir şey taşıyamam.
Ya gıcıklık etme oğlum. Tek başıma mı taşıyayım masaları ya?
Bana ne lan? Git torunlardan al. Oğlum biz kullanalım diye var onlar.
Torunlar Levent Üsteğmen yanında oğlum. Hem siz ne zaman üst devre olduğunuzda iş seçiyorsunuz ha?
Uç köpek. Altı aylık askeriz oğlum. Daha da olsun be. Başı parçası.
Hadi oradan hadi. Kalbinizi kırdırmadan taşıyın şu masaları.
Taşımıyorum be. Greve giderim ben.
Nereye gidiyorsan ben de seninle geliyorum kara topum.
Ee, kardeşim gel de bana kara top deme.
Ay yeter be kardeşim ya. Ben bu kadar ayakta duramam. Akşama sahne alacağım. Ben gidiyorum abi.
Şşt, başlarım lan senin sahnene. Oynak herif.
Taşımıyorum lan, aç var mı?
Taşıyacaksın oğlum. Taşımıyoruz lan. Şikayet ederim.
Ya git kime istiyorsan şikayet et. Git.
Görürsünüz lan.
Sen var ya.
Gör, ne
terbiyesizleştin sen.
Gel. Ne oluyor burada?
Cevap verin, ne oluyor burada? Sesiniz ta iç avluya kadar geliyor. Ne yapıyorsunuz burada siz?
Şey komutanım, ben yemekhaneciyim. Masalar taşınacak da.
Sessiz sedasız taşıyın o zaman. Sorumlunuz kim sizin? Bir de onbaşı olacaksın. Almış yanına erleri, bağırış çağırış eğleniyor.
Yok komutanım, ne eğlenmesi? Ben onlara taşıyın dedim ama onlar...
Bak hala cevap veriyor.
Bak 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 bak. Komutanım, unbaşıyım ben, unbaşı.
Aa!
Görürsünüz oğlum siz görürsünüz. Bunun hesabını çok kötü soracağım sizden.
İki oldu, iki.
Durun lan, durun durun durun. Bana bak lan. Sen kimin yanındaysan o Tahir Yüzbaşı'dan sağlam bir tokat yiyor. Uğursuz musun lan sen?
Uş, hadi oradan küpek, sensin uğursuz. Adam tokat makinesi.